Hayat dediğimiz yolculukta çoğu zaman bizi durduran şey dışımızdaki engeller değil, içimizdeki korkulardır. Bireysel cesaretin ötesinde bugün artık kolektif cesarete, toplumsal bilince her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Çünkü bireysel korkularla yüzleşirken aslında toplumsal bir dönüşümün de parçası oluyoruz. Korkuya teslim olmuş bir toplumda kimse tam anlamıyla özgür değildir. Ama korkusuyla yüzleşmiş, kendine güvenen bireylerden oluşan bir toplum değiştirir, dönüştürür ve iyileştirir. İçinde yaşadığımız sistem bizi çoğu zaman güvende kalmaya, sorgulamamaya ve fazla hayal kurmamaya teşvik eder. Konfor alanı bir lüks değil, bir tuzaktır artık. Bize ait olmayan korkular, kuşaklar boyu aktarılmış inançlar, kalıplar, etiketler hepsi bilinçaltımıza işlemiş durumda. Ama işte tam bu yüzden korkuya karşı cesaretle yürümek sadece bireysel bir zafer değildir. Aynı zamanda bir toplumsal uyanıştır. Korku ile mücadele sadece senin değil, hepimizin yolculuğu. Çünkü sen korkunu yendiğinde sadece kendi yolunu açmazsın. Aynı zamanda senden sonra gelecek olanlara bir kapı aralarsın. Kendi hayatında cesur adımlar atarken başkalarına da aslında bu mümkün duygusunu bulaştırırsın. Tarihte bunun en çarpıcı örneklerinden biri Mustafa Kemal Atatürk'tür. Yoklukla, yıkımla ve umutsuzlukla kuşatılmış bir halkın karşısına çıkıp korkmayın, ayağa kalkın diyebildi. O dönemde Türk milleti sadece düşmanla değil, kendi içindeki korkularla da savaşıyordu. Atatürk cesaretiyle sadece askeri bir zafer değil, zihinsel bir devrim başlattı. Korkunun zincirlerini kırarak bir halkın yeniden doğmasına öncülük etti. Çünkü cesaret bulaşıcıdır. Sen kendi korkunu yendiğinde başkalarına da sen de yapabilirsin duygusunu verirsin. Ve işte tam da bu yüzden korkunun diğer tarafında yalnızca senin değil, hepimizin geleceği var. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü seni durduran ne varsa onunla yüzleşme zamanı geldi. Korkuyu düşman olarak değil, büyümenin işareti olarak görmeye başladığında işte o zaman gerçek dönüşüm başlar. Hazırsan başlayalım. Korku hayatımızdaki en etkili güçlerden biri ama çoğu zaman onu bir düşman gibi görüyoruz. Ondan kaçmaya çalışıyoruz, görmezden geliyoruz. Kaçamadığımızdaysa onun bizi felç etmesine izin veriyoruz. Ama işin gerçeği şu, korku senin düşmanın değil, korku bir sinyal.
Konfor alanının dışına çıkmak üzere olduğunun, büyümenin, sınırlarını aşmanın eşiğinde olduğunun bir işareti. Korku korkulacak bir şey değil. Doğru kullanıldığında seni zirveye taşıyacak bir güç. O yoldaşın, en iyinin, en güzelin, en doğrunun peşinde giderken en büyük yardımcın. Bir düşün. Hayattaki her büyük atılım, her dönüşüm anı korkunun öbür tarafında gerçekleşti. En başarılı insanlar, en çok yol alanlar, en dolu dolu yaşayanlar. Hepsi korkuyu hissetti, damarlarına kadar. Ama durmadılar, korkuya teslim olmadılar. Onu kullandılar. Korkunun onları yönlendirmesine, motive etmesine, yollarını aydınlatmasına izin verdiler. İçinden korku yükselmeye başladığında bu geri adım zamanı demek değildir. Tam tersi artık ileri adım atma zamanıdır. Çünkü korku sadece hissettiğin bir şey değil, bir rehberdir. Sana neye değer verdiğini gösterir. Sana ortada önemli bir şey olduğunu söyler. Eğer yaptığın şey gerçekten önemli olmasaydı korku orada olmazdı. Eğer büyüme ve gelişim yolunda olmasaydın korku kapını çalmazdı. Korku küçük oynarken gelmez, o büyük oynamak üzereyken ortaya çıkar. Ama dürüst olalım. Korku bazen ürkütücü olabilir, ezici bir his yaratabilir. İşin sırrı onun seni yönetmesine izin vermemekte. Cesaret korkunun yokluğu değildir. Cesaret korkuya rağmen harekete geçebilmektir. Korkmana rağmen yapmaktır. Korkuyu hissedip onun seni durdurmasına izin vermemektir. Cesaret korkuyu yok etmek değil, onu kullanmak, anlamak ve ustalaşmaktır. Peki korkuya nasıl hükmedersin? İlk adım, bakış açını değiştireceksin. Çoğu insan korkudan kaçmaya çalışır, onu düşman sanır ama gerçekte korku bir sonraki seviyeye açılan kapıdır. Her korkunun içinden geçtiğinde konfor alanını genişletmiş olursun. Yetkinliklerini geliştirirsin. Yeni fırsatların kapısını açarsın. Korku sana nerede büyümen gerektiğini söyler. Hissettiğinde kendine sor. Bunun diğer tarafında ne var? Çünkü orada büyüme seni bekliyor. Orada hayallerin var. Korku evrenseldir. Herkes hisseder. Her büyük lider, her yüksek performanslı insan, her sınırları zorlayan kişi hepsi korkuyu hissetmiştir. Ama onları ayıran şey şu. O korkuyu ileriye gitmek için kullanmış olmaları, geriye çekilmek için değil. Eğer hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan, daha büyük bir şeylere ulaşmak istiyorsan, korkuyu sürecin bir parçası olarak kucaklaman gerekir. O seni büyütmek için orada, yolunu kesmek için değil. Ve sana küçük bir sır vereyim mi? Korkuyla bir anda hesaplaşmak zorunda değilsin. Küçük başla. Hedeflerini parçalara ayır. Korku genellikle dağın tamamına baktığında seni ezer. Ama sadece bir sonraki adıma odaklandığında her şey çok daha yönetilebilir hale gelir.
Her seferinde sadece küçük bir adım at. Attığın her adımda ivme kazanırsın, güven inşa edersin ve farkına bile varmadan korkunun sende bir etkisi kalmaz. Kontrol artık onun elinde değil, senin elinde olur. Ve şunu net olarak söyleyeyim, korku ve kaygı aynı şey değildir. Korku bir meydan okumaya verilen doğal ve sağlıklı bir tepkidir. İnsan olmanın bir parçasıdır. Kaygı ise çoğu zaman belirsizlikten veya henüz olmamış şeylerin korkusundan doğar. Kaygı seni felç edebilirken doğru kullanıldığında korku seni canlandırır. İkisi arasındaki farkı öğren ve korkuyu düşmanın değil, yakıtın haline getir. Ama bugün sana hatırlatmak istediğim en önemli şey şu: korku senin kim olduğunu tanımlamaz. Seni sen tanımlarsın. Korku sadece bir araçtır, bir kaynak. Onu yok etmen gerekmez. Ona hakim olman gerekir. Korkunu kontrol edebildiğinde kaderini de kontrol edebilirsin. Korku pes etme işareti değil, daha sıkı sarılman gerektiğinin sinyalidir. Korku seni tutan bir zincir değil, seni bir sonraki seviyeye taşıyan yakıttır. Onu kullanmayı öğrendikten sonra engellenemez bir güce sahip olursun. Korku çoğu zaman geri çekilme, risk almaktan kaçınma ya da bilinmezlikten uzak durma işareti olarak görülür. Ama gerçekte korku, büyüme ve dönüşüm için sahip olabileceğin en güçlü fırsatlardan biridir. İçinde korku yükselmeye başladığında bu kaçma zamanı değil, bu büyük bir şeyin eşiğinde olduğunu gösteren bir işarettir. Korku değişime verilen doğal bir tepkidir ve değişim ilerlemenin ön koşuludur. Bu da demek oluyor ki sen konfor alanının dışına adım atıyorsun. İşte sihrin gerçekleştiği yer orasıdır. Hayatında korku yaşadığın zamanları bir düşün. Büyük ihtimalle bunlar kendini daha büyük bir şeye doğru ittiğin anlardı. Yeni bir kariyerin peşinden gitmek, yeni bir topluluğun önünde konuşmak, fiziksel ya da duygusal olarak kendini zorlamak. Korku bunlarda ortaya çıkar çünkü potansiyelin genişliyor demektir. Zihnin ve bedenin sana olağanüstü bir şey yapmak üzere olduğunu söylüyordur. Eğer bu anlardan kaçarsan aynı yerde sıkışıp kalırsın. Ama eğer onlara doğru yürürsen korku seni performansta, özgüvende ve tatminde yepyeni bir seviyeye taşır. Korku seni sınırlarınla yüzleştirir ve sana şunu sordurur: Gerçekte gücüm neye yeter? Ve sorunun peşine düştüğünde kendi gücünü, dayanıklılığını ve gerçek potansiyelini daha derin bir düzeyde keşfedersin. Korkuyu kucakladığında kendini sonsuz ihtimallerle dolu bir dünyaya açarsın. Çünkü en büyük fırsatlar çoğu zaman en derin korkularının diğer tarafında gizlidir. Bu anlamda korku uzak durman gereken bir şey değil, kişisel evriminde kullanman gereken bir araçtır.
Korkuya bakış açını değiştirmek, hayatında yapabileceğin en güçlü zihinsel dönüşümlerden biridir. Korkuyu bir engel olarak görmek yerine onu bir işaret gibi gör. Büyümenin ya da değişimin eşiğinde olduğunu söyleyen bir mesaj gibi. Korku genellikle bilinmeyen bir alana adım atmak üzereyken ortaya çıkar. Doğal tepki geri çekilmek olur. Ama ya kendimizi korkuya farklı bakacak şekilde eğitebilseydik? Korkuyu hayatındaki ilgi ya da gelişim gerektiren alanlara seni yönlendiren bir pusula gibi düşün. Korkuyu hissettiğinde ondan kaçmak yerine kendine şu soruyu sorabilirsin. Bu korku bana ne öğretmeye çalışıyor? Hayatımda nerede küçük oynuyorum ya da neyin üstünü örtüyorum? Korkuya nasıl baktığını değiştirdiğinde onu artık bir tehdit olarak değil, seni daha büyük başarıya taşıyacak bir araç olarak görmeye başlarsın. Korkuyu yeniden çerçevelediğinde onun seni felç etme gücünü ortadan kaldırırsın. Artık seni geri çeken bir şey değil, ileriye iten bir kuvvet olur korku. Bir dahaki sefere korku yükseldiğinde onun seni kaçmaya zorlamasına izin verme. Merakını ateşlemesine izin ver. Bunu yapamam demek yerine kendine sor. Bunu yapabilmem için ne öğrenmem gerekiyor? Artık korku bir düşman değil, büyümenin, gelişmenin arkadaşıdır. Seni en çok zorlayan anlar, korkuyu en yoğun hissettiğin anlardır. Genellikle seni en büyük sıçramanın beklediği anlardır o anlar. Korku derinlemesine insani bir deneyimdir. Ne kadar başarılı, ne kadar yetkin görünürsek görünelim, hepimizin karşılaştığı bir gerçektir. Dışarıdan bakan biri, özellikle de kendinden emin, büyük kitleleri peşinden sürükleyen insanlara baktığında onların korkuyu aştığını, hiç etkilenmediklerini sanabilirler. Ama gerçek şu, herkes korkuyu yaşar. Belki dünyanın en büyük finans şirketinin C E O'su ya da halkını zulümle ve baskıyla yönetmeye çalışan bir diktatör, kalabalık ve ekranlardan uzak, tek başına kaldığında yeryüzündeki en büyük korku ve kaygıyı yaşar. Korku sadece yeni başlayanlara ya da henüz başaramamış olanlara ait değildir. O her seviyede, her meydan okumada vardır. İster ilk defa bilinmeyene adım atıyor ol, ister büyük bir şirketi bilinmeyen sularda yönetiyor ol, korku daima orada olacaktır. Korkunun bulunduğun sosyoekonomik ve sosyokültürel durumla ilgisi yoktur. Farkında bir insan korku yaşadığında bilinçli bir şekilde verdiği karşılık ile farkını ortaya koyar. Yeni bir fırsatla karşılaştığında, risk aldığında, konfor alanının dışına çıktığında korku ortaya çıkar. Hatta risk ne kadar büyükse korku da o kadar güçlü olur. Ama işte mesele şu, korku zayıflık ya da yetersizlik göstergesi değildir. Bu insan olmanın doğal bir parçasıdır. Mesele korkuyu ortadan kaldırmak değil, herkesin onu hissettiğini fark etmektir.
En başarılı insanlar da korkuyu yaşar. Ama onları farklı kılan şey korkuya rağmen ilerlemeye devam etmeleri, korkunun davranışlarını belirlemelerine izin vermiyor olmalarıdır. Aksine korkunun sadece bir sinyal, bir işaret olduğunu bilirler. Onlara önemli bir şeye doğru ilerlediklerini, potansiyellerinin eşiğinde olduklarını hatırlatan bir sinyaldir korku. Korkunun evrensel olduğunu bilmek, onu yargılamadan kucaklamamıza izin verir. Bu utanılacak bir şey değil. Aksine fark edilmesi, kabul edilmesi ve büyüme için bir araç olarak kullanılması gereken bir şeydir. Cesaret genellikle korkunun yokluğu sanılır. Ama gerçekte cesaret korkuya rağmen harekete geçme yetisidir. Cesaret korkusuz olmak değildir. Kalbin deli gibi atarken, avuçların terlerken, zihninde şüpheler fısıldarken bile ilerlemeye karar vermektir. Cesaret her şeyin seni geri çekilmeye zorladığı o anlarda ilk adımı atmanı sağlayan güçtür. Yol belirsiz, hatta göz korkutucu göründüğünde bile devam etmeni sağlar. Cesareti bu kadar güçlü yapan şey mükemmelliyet ya da garanti gerektirmemesidir. Tüm cevaplara sahip olmasan bile kendine olan inancın yeterlidir. Başarısızlık korkusu, reddedilme ya da bilinmeyenle yüzleşme sana engel olmaya çalışırken bile harekete geçebilmek, durmamak cesarettir. İşte bu yüzden insanlar şirket kurar, yeni girişimlere atılır, haksızlık karşısında sesini çıkartır, adaletsizliğe karşısındaki ne kadar güçlü olursa olsun hayır der ya da risklere rağmen inandığını cesurca söyler. Pek çok açıdan cesaret, tereddütle yaşanmış bir hayat ile cesur adımlarla dolu bir hayat arasındaki farktır. Korkuya rağmen harekete geçtiğin her sefer cesaret kasını geliştirirsin ve tıpkı bir kas gibi kullandıkça güçlenir. Korkunun geçmesini beklemezsin. Korktuğun için harekete geçersin ve böyle yaptığında kendine düşündüğünden çok daha fazlasını yapabileceğini kanıtlarsın. Cesaret şu an bulunduğun yer ile olmak istediğin yer arasındaki köprüdür. Ve o köprü korkuyu kucaklamaya ve o sıçramayı yapmaya karar verdiğin anda senin için oradadır. Gerçek büyüme ancak seni rahat hissettiren sınırların ötesine geçtiğinde olur. Güvende kalma ya da tanıdık olanı seçme tuzağına düşmek kolaydır. Çünkü bunlar sana kontrol hissi verir. Ama gerçek şu ki konfor alanında kalmak ilerlemeyi ve büyümeyi durdurur. Seni gerçekten dönüştüren o büyüme kendini zorladığında, bilinmeze adım attığında ve korkularınla yüzleştiğinde gerçekleşir. Konfor alanı dışına attığın her adımda potansiyelini genişletirsin. Hissettiğin rahatsızlık durman gerektiğinin değil, büyük bir şeyin eşiğinde olduğunun göstergesidir. Karşılaştığın her zorlukta, her aksilikte, her bilinmedik durumda yeni beceriler öğrenirsin. Dayanıklılık geliştirirsin ve daha önce fark etmediğin güçlü yönlerini keşfedersin.
Eğer aynı şeyleri tekrar tekrar yaparsan, tanıdık sınırlar içinde kalırsan hep aynı sonuçları alırsın. Gerçek evrim ancak kendini esnetmeye, rahatsızlığa rağmen yürümeye ve belirsizliğe rağmen devam etmeye gönüllü olduğunda gelir. Büyüme rastgele olmaz. Bilinçli bir seçim ister. Yani meydan okumalara adım atmayı alışkanlık haline getirdikçe belirsizlikle barışmayı öğrenirsin ve bu seni daha özgüvenli, daha yetkin bir haline getirir. Konfor aramayı bırakıp büyümeyi aradığında kendini sonsuz olasılıklara açarsın. Hayatını kökten değiştirecek büyük atılımlar konfor alanında bulunmaz. Onlar her zaman o sınırın hemen ötesinde seni bekler. Korku, karar verme süreçlerinde kritik bir rol oynar. Hayatın belirsizliklerinde bize yön gösteren bir pusula gibi çalışır. Özellikle konfor alanımızın dışına çıkmamız gereken durumlarda korku zihnimizi kesinleştirir ve seçeneklerimizi daha dikkatli değerlendirmemizi sağlar. Korkuyu bir engel olarak görmek yerine onu bir işaret olarak görebilirsin. Durup düşünmek, farkındalıkla karar vermek için bir fırsat olarak. Korku yükseldiğinde bu her zaman o karardan kaçman gerektiği anlamına gelmez. Bazen sadece bu önemli bir karar, dikkat et diyor olabilir. Korku bedenimizin olası risklere karşı bizi uyaran doğal bir mekanizmasıdır ama aynı zamanda büyümeye çağrıldığımız alanları da işaret ediyor olabilir. O anlarda korkunun seni ele geçirmesine izin vermek yerine onu daha bilinçli kararlar almak için kullanabilirsin. Korku sana potansiyel sonuçları düşündürür. Artılarını, eksilerini tartmanı sağlar ve plansız, fevri kararlar yerine daha hesaplı riskler almanı teşvik eder. Ayrıca korku sana değerlerini netleştirmende yardımcı olabilir. Bir karardan korkuyorsan bu genellikle o kararın hayatında önemli bir şeye dokunduğunu gösterir. Belki kariyerin, belki ilişkilerin, belki de kişisel gelişimin. Bu anlamda korku seni gerçekten neyi önemli olduğuna yönlendirebilir ve kararlarını amacınla hizalamana yardımcı olabilir. Mesele korkuyu ortadan kaldırmak değildir. Onu doğru şekilde anlayıp yönettiğinde korku seni daha bilinçli ve etkili seçimler yapmaya götüren güçlü bir araç haline gelir. Korku ve kaygı çoğu zaman birbirinin yerine kullanılsa da aslında bu iki duygu farklıdır ve hayatımızı nasıl yönettiğimiz konusunda da farklı etkileri vardır. Korku, gerçek ve anlık bir tehdide verilen doğal ve sağlıklı bir tepkidir. Bedenin savaş, kaç ya da don tepkisine hazırlanmasıdır. Korku belli bir olaya ya da duruma odaklanır. Örneğin bir uçurumun kenarında duruyorsan ya da önemli bir sunum yapacaksan hissettiğin korku o ana bağlıdır. Duygularını keskinleştirir, odaklanmanı arttırır. Bu bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Seni korumak için devreye girer, dikkatli olmanı ve hızlı karar vermeni sağlar. Kaygı ise çok daha belirsiz ve geleceğe yöneliktir. Genellikle belli bir olayla değil, ya olursalarla ilgilidir. Sürekli bir tedirginlik, iç sıkıntısı halidir. Genellikle kontrolsüzce artar, zihni sarar ve insanı düşünce sarmallarına hapseder. Korkunun aksine kaygı her zaman gerçeklere dayanmaz.
Zihin çoğu zaman asla gerçekleşmeyecek en kötü senaryoları kurar. Kaygı bu şekilde sürekli bir gerilim ve belirsizlik hali yaratır. Bu da enerjini emer ve harekete geçmeni engeller. İşte bu farkı anlamak çok kritiktir. Korku doğru yönetildiğinde motive edici bir güçtür. Özellikle kritik anlarda seni en iyi performansına taşır ama kaygı kontrol altına alınmazsa seni felç eder. Bunalıma, eylemsizliğe, kaçınmaya yol açar. Anahtar nokta şudur. Ne zaman korku sana harekete geç diyor, ne zaman kaygı dur, sakinleş ve düşüncelerini sorgula diyor. Bu ikisini ayırt edebilmektir. Büyük bir hedefin ya da zor bir görevin varsa her şeyi bir anda halletme fikri seni bunaltabilir. İşte burada küçük adımların gücü devreye girer. Büyük resmin ağırlığını omzunda hissetmek yerine o resmi küçük ve yönetilebilir parçalara bölmek süreci çok daha kolay ve ulaşılabilir kılar. Küçük adımlar büyük sıçramaların doğurduğu korku ve kaygıyı azaltır. Aynı zamanda zamanla bir ivme yaratır. Attığın her küçük adım seni hedeflerine yaklaştırırken sana özgüven kazandırır. Ne kadar güçlü olursan ol, istikrarlı ilerleme sağlamak sana başarabilirim inancını aşılar. Anahtar nokta sonucu düşünmek yerine önündeki o ilk adıma odaklanmak ve her adımın daha büyük bir resmin parçası olduğuna güvenmektir. Bu yaklaşım erteleme alışkanlığını kırmana yardımcı olur. Çünkü artık her şeyi bir anda başarma baskısı ortadan kalkar. Artık sadece tek bir şeye odaklanabilirsin. Bu da harekette kalmayı çok daha kolay hale getirir. Küçük adımlar aynı zamanda sana çok değerli geri bildirimler sunar. İlerledikçe neyin işe yaradığını, neyin yaramadığını görmeye başlarsın. Stratejini buna göre ayarlayabilir, daha fazla netlik kazanır, yeni beceriler geliştirir ve uzaktan fark edemeyeceğin engelleri fark edersin. Bu küçük istikrarlı adımlar zamanla birleşir ve bir bakmışsın hedeflerine doğru büyük bir yol almış bulursun kendini. Hem de seni genellikle durduran o büyük yükü hissetmeden. Korku doğru şekilde kullanıldığında odak ve enerji kaynağı haline gelir. Genelde korkuyu bizi geride tutan bir şey gibi görürüz. Oysa aslında dikkatimizi keskinleştirir ve bizi en iyi performansımıza taşır. Zorlu bir durumla karşılaştığında korku seni yüksek bir farkındalık haline sokar. Duyuların keskinleşir, zihnin uyanır, bedenin harekete geçmeye hazırlanır. Bu yoğun odaklanma hali belirsizlikle yönünü bulmana, daha hızlı kararlar vermene ve dikkat dağıtıcı şeylere rağmen yoluna devam etmene yardımcı olur. Korku anlarında beyin savaş ya da kaç moduna girer. Bu fizyolojik tepki sadece seni tehlikeye karşı hazırlamakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel yeteneklerini de güçlendirir. Sana verilen göreve daha iyi odaklanmanı sağlar. Büyük bir sunumda başarısız olmaktan, önemli bir teslim tarihi kaçırmaktan ya da yeterince iyi olamamaktan korkuyorsan bu korku seni odaklanmaya, öncelik belirlemeye ve gerçekten önemli olana tam dikkatini vermeye zorlar.
Korkunun seni felç etmesine izin vermek yerine onun aslında enerjini toplamana yardım ettiğini fark et. Onu seni en önemli şeye yönlendiren bir sinyal olarak gör. Bu şekilde baskı altında en iyi performansını gösterebilirsin. Korku hissettiğinde zihnini değiştir. Onu negatif bir duygu olarak değil, dikkatin dağılmadan tüm gücünü toplaman için bir hatırlatma olarak gör. Bu haliyle korku sana berraklık ve odak kazandıran bir yakıta dönüşür. Seni en iyi performansına taşır. Korkuya hakim olmak, onu yok etmek değildir. Bu, onu kontrol etmeyi anlamayı ve lehine kullanmayı öğrenmekle ilgilidir. Korku içgüdüsel bir tepkidir. Eğer kontrol altına alınmazsa davranışlarını yönlendirir ve seni gerçek potansiyeline ulaşmaktan alıkoyar. Ama korkunun iplerini eline aldığında onu seni sınırlayan bir şey olmaktan çıkarır, seni başarıya taşıyan bir araca dönüştürürsün. Korkuya hakim olmanın ilk adımı onu kabul etmektir. Çoğu zaman korkumuzu görmezden gelmeye ya da bastırmaya çalışırız. Sanki onu yok sayarak ilerleyebiliriz sanırız. Ama korku sadece yokmuş gibi yaptığımızda kaybolmaz. Aksine görmezden geldikçe daha da güçlenir ve bizi daha çok kilitler. Bunun yerine korkuyu olduğu gibi tanı. O aslında sana önemli bir şeyin sinyalini vermeye çalışan doğal bir duygudur. Onu kabul ettiğinde doğrudan ele alabilirsin. Sonra korkuyla olan ilişkinin çerçevesini değiştir. Onu zayıflık ya da başarısızlık göstergesi olarak görmekten vazgeç. Onu bir müttefik olarak görmeye başla. Korku, sen konfor alanının dışına çıktığında ortaya çıkar. Büyümeye, sınırlarını aşmaya hazırlandığında seni yoklar. Korkuya bu gözle baktığında onu yolculuğunun doğal bir parçası olarak karşılamaya başlarsın. Korku sana sadece şunu söylüyordur: Bu senin için önemli. Bu senin gelişimin, hayalin ya da hedefinle ilgili bir adım. Son adım. Korkuya rağmen harekete geçme pratiği yap. Cesaret korkunun yokluğu değildir. Cesaret korkuya rağmen harekete geçme kararıdır. Attığın her adımda korkuyu kontrol etme becerini geliştirirsin. Ve bunu istikrarlı bir şekilde yaptıkça zorlukların üstesinden gelebileceğine dair inancın da artar. Korku artık bir engel değil, büyümenin katalizörüdür. Unutma, korku senin düşmanın değil. Seni büyümeye, fırsata ve potansiyele doğru yönlendiren bir pusula korku. Her korkuyla yüzleşip yine de ilerlemeyi seçtiğinde kendi sınırlarını genişletir ve içindeki yepyeni potansiyeli açığa çıkarırsın. Korkunun seni durdurmasına izin verme. Seni ileriye taşımasına izin ver. En büyük başarılar, en derin dönüşümler asla konfor alanında bulunmaz. Onlar cesaretin tereddüte, eylemin ertelemeye, büyümenin güvende kalma arzusuna tercih edildiği anlarda olur.
O ilk adımı at. Rahatsızlığını fark et. Onu kucakla ve korkuyu seni olabileceğin en iyi versiyonuna dönüştürecek bir yakıt olarak kullan. bin dokuz yüz elli beş yılında Rosa Parks'ın Montgomery'de bir otobüste arka koltuk dayatmasına karşı çıkması bireysel bir cesaret örneği gibi görünse de aslında devasa bir toplumsal dönüşümün fitilini ateşledi. O gün Parks sadece yerinden kalkmadı, milyonlarca insanın artık yeter demesine vesile oldu. Korkuya teslim olmayan bir kişinin tavrı sistemleri yerinden oynatacak bir halk hareketine dönüştü. Çünkü bireysel cesaret kolektif bilincin ilk kıvılcımıdır. Sen kendi korkunu yendiğinde başkalarının da kendi içindeki gücü fark etmesine vesile olursun. Attığın her cesur adım senden sonra gelecek olanlara bir yön, bir umut, bir cesaret bırakır. Ulu Önder atamızın dediği gibi, aciz ve korkak insanlar herhangi bir felaket karşısında milletin de hareketsizliğe sürüklenmesini ve bir kenara çekilip kalmasına yol açarlar. O yüzden bugün kendi içinde korkuya teslim olduğun her anın sadece seni değil, seni izleyenleri de etkilediğini hatırla. Ama korkuya rağmen attığın her adım yalnızca seni değil, senden sonra gelecek olanları da ayağa kaldıracak. Bugün senin içinde hissettiğin korku ya da kaygı belki de bir başkasının ilhamına dönüşecek. Sen büyüdükçe bir toplum dönüşecek. Unutma, cesaret bulaşıcıdır ve şimdi kendi adımını atma zamanı. Çünkü değişim seninle başlar.